Evet, herkese cümleten selamünaleyküm. Arkadaşlar bugün sizlere e, Renault on iki Toros e, arka stop camını sizlerle paylaşacağım. Bunun değişimiyle alakalı. Uzun zamandan beri video atamıyordum arkadaşlar. E, kusura bakmayın. Ve de yakın zamanda parça koleksiyonumu sizlerle paylaşacağım. Kendi depomu sizlerle paylaşacağım. Oradaki malzemelerimi sizlerle paylaşacağım. Ama şu an daha hala yapım aşamasında. Şimdi daha fazla uzatmadan videomuza geçelim arkadaşlar. Şimdi şu yeni arka stop camımız. Bunun değişimi çok basittir. Ama yine de sizlerle paylaşacağım. Bir arkadaşımız sordu. Bu da eskisi. Biz sağ tarafı değiştirdik. Bakın sıfırını taktık buraya. Şu da eski olan. Bakın artık solmuş. Bayağı bir yıpranmış. Şimdi bunun değişimi nasıl olur sizlerle paylaşalım arkadaşlar. Evet, bunun üç tane vidası var. Yıldız. Bakın üstteki çatlamış. Görmüş olduğunuz gibi. Evet. Şu şekilde sıfır malzememizi, parçamızı takıyoruz. Hadi hayırlı olsun. Şunu temizleyelim. Evet arkadaşlar, işlemimiz bu kadar basit. Siz de e, Toros'un arka stop camını kendiniz değiştirebilirsiniz. bir, iki ve üç adet bunun vidası var. E, sizleri seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olabilirsiniz. Yorum kısmına yorumlarınızı yazabilirsiniz. Herkese kolay gelsin.